Evet arkadaşlar merhaba. Şu anda çekilişimizi yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Bakalım hangi şanslı takipçimiz benden ücretsiz esma danışmanlığı alacak. Hadi bakalım, bismillah diyoruz. Ayarlamalarımızı yapıyoruz. Evet ve başlıyoruz. Evet bakalım hangi şanslı takipçime esma analizi çıkacak. Evet, Büşra Yıldırım. Birinci talihlim. Yedek talihlileri çekiyoruz şimdi. Ece İpek 96 birinci yedek. Zeynep Erkan ikinci yedek. Chat CFCDR üçüncü yedek talihlim. Lütfen Büşra Yıldırım benimle DM'den iletişime geçin. Haritanızın esma analizini alın. Hepinize iyi günler diliyorum.